Hepinize selam Liyalarım. Bugün sizlerle birlikte gelen ücretsiz hediye alacağız. Hemen başlıyorum. Çünkü hiç duracak halim yok. Liyalarım, bugünkü ücretsiz hediyeyi ben almayı unutmuşum. Hemen alacağız şimdi. Gidiyoruz. İnşallah güzel bir şey çıkar. <coughs> Bir tane değil iki tane çıksa daha mutlu olurum. Gördüğünüz gibi burada çöpe attığım evim, yani sildiğim evimden çıkan şeyler var. Mesela bunu alacağım. Çok güzel. Burada kıyafetleri alacağım arkadaşlar. Bedava, güzeller. Bedava. Niye hileli de güzel kıyafetleri kullanmıyorsun da bunları alıyorsun diyorsaniz. Bunlar da güzel yani. Hakkını yemeyiz. Ücretsiz hediyeyi ben çok merak ediyorum. İnşallah telefon falan gelir. Telefon gelirse çıldırma sesleri, yani kulağınızı tıkayın diyeyim direkt. Siz önlem alın, kulağınızı tıkayın. Başlıyorum. Hemen getireyim karakterimi. Hangisini getirsem? Tam ev hali olmayan ablası var, onu getirdim. Evet, çok meraklıyız. Abi ya ben şey yapacağım hadi. Bir tane verdi ya, mavi verdi. Bakın arkadaşlar, bu hediye şeyleri yüzünüze doğru geliyor ya. Buraya bastığınızda buraya mesela sarı renkler mi geliyor sadece? O zaman sarı renk hediye gelecek. Mavi geliyorsa mavi gelecek. Ben oradan biliyorum. Tut bakalım ablacığım şunu. Hemen eve gidelim. Bu arada arkadaşlar çok heyecanlıyım. Size yeni evimde tanıtmış olurum. Daha iyi. Biz bekleyemiyoruz. Hadi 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 hadi. Abla ben açacağım. Aa şu ay. Bir dakika. Aa şu şapşal telefonunu elimden. Heh, tamam açıyorum. <gasps> Bu ne? Aa! Çok güzel. Çabuk gelin. Ne oldu? <gasps> Bu da ne güzel bir şey. Çok güzel. Hemen bakalım. Kızım. Bu kız kıyafeti sanırım. İlk ben giyip deneyip geliyorum. Şurada giyipim. Giyeyim aman ne giyipim ne ya. Ben giyinmeliyim, çok merak ediyorum. Bu şekilde oldu. Ay ne güzel bir kıyafetmiş. Hangimize daha çok yakışırsa onun olacak. Giy anne sen de, ben de şurada giyeyim. Çok güzel oldu. Bence en çok kızımıza yakışmıştı ama neyse. Ben de deneyeyim. Bana güzel olmaz ama yine de deneyeceğim. Huhu, babama çok güzel oldu. <laughs> <laughs> Baba mükemmel oldu. Ya bak dalga geçme ama çok güzel bir kıyafetmiş. Bana çok kötü oldu, o yüzden göstermek istemedim. Bence en çok kızımıza yakıştı. Bana mı yakıştı dersiniz? Bence en çok anneme yakıştı. Benim mi olsun ya? Ama kızıma dayanamıyorum. Kızımın olsun istiyorum. Tamam o zaman benim olsun anneciğim. Ay. Ama gerçekten de bana yakıştı yani. Benim ben bunu odama götüreceğim. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar ücretsiz hediye bölümünden hepiniz bunu alabilirsiniz. Çok güzel bir hediye. Toca Life World gittikçe de gelişiyor. Değişiyor diyecektim az kalsın. Yani gelişiyor, gelişiyor olması beni çok mutlu ediyor. Sizi mutlu ediyor mu, etmiyor mu yorumlarınızı merak ediyorum. Bu yüzden yazarsanız çok mutlu olurum. Ben tokaları buraya koyacağım arkadaşlar. Çünkü yahu onun üstüne gitme işte, onun üstüne. Heh. Tamam. Ben yorum neden yorum istiyorum sizden? Çünkü arkadaşlar neden yorum istiyorum? Çünkü <clears throat> merak ediyorum sizin cevaplarınızı. Mesela biriniz işte hayır diyebilir, biriniz de evet diyebilir. Bunları çok merak ediyorum bu yüzden. Neyse. Çok konuştum bıdı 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 değil mi ya? Özür dilerim yani çok konuştuğumu düşünüyorsunuz. Bu da arkaya mı gitmiyor? Heh, gitti. Tamamdır. Sen de arkaya git şöyle. Sen de şuraya koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, mükemmel bir hediyenin sonundan belki kapanışı yapabiliriz. Bakayım daha beş dakika olmuş. beş dakikamız ya da daha fazla olur dakikamız var. Şimdi oğlumuz dolabımızı tan- dolabını tanısın. Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burası benim dolabım. Burada benim en sevdiğim kıyafetim var. Burada da iki tane sevdiğim kıyafet var. Ya bozuldu. Giyemiyorum. Kapat aç yapayım. Aa, bir kıyafet daha çıktı. Tövbe. Tövbe tövbe. Bir daha kapat aç yapayım. Belki bir kıyafet daha çıkar diyecektim. Çıkmadı. Ya. Bence dışarı çıkmalık kıyafetlerimi buraya koyayım. Heh. Buraya koyayım.
Pijamamı da bu yaşayayım. Burada da iki kıyafetim var. Bu ve bu. Bunların mavisini kardeşime verdim. O beğendi. Burada da bu kıyafetim ve bu şapkam var. Burada da telefonum ve bunun var. Dur bir dakika. Aç kapa. Ay aç. Kapa tabletim. Ha tam masanın içindeymiş. Benim dolabım da böyle kapanıyor. Kızım sen de şey tanıştır. Tamam anneciğim, hemen tanıştırayım, baba çekin. Evet, burası benim dolabım. Şu şekilde en sevdiğim hayvan olan tavşik. En sevdiğim hayvan bu arada kedi ama. E, tavşik ikinciye geçiyor. Ayıya benziyor ama ben buna tavşik diyorum. Burada emziğim, şapkalayım. Böyle bir sürü kıyafetim var. Ay yanlışlıkla giydim. Bunlarım var. Bu şekilde benim dolabımda. Çok az var. Bende eşya çok yok. Burada da burada Nikol'ü yok. Ayas'ın yastığı var. Sonra şu çizme tableti var. Böyle istediğiniz çizebiliyorsunuz. Neyse. Sonra da siliniyor. Burada da sanal bebekliğimiz var. Sanal bebek yaptığımız videoyu ayrı çekeceğiz. Burada da bu koleksiyonunu yaptığım şeylerin sadece iki tanesi var. Koleksiyonunu yaptığım şeyleri ıı, hepsini başka bir videoda göstereceğiz. Burada da çantalarımız var. Şener bebeklerin üstüne oturma çanta. Heh. Burada da bebek arabalarımız var. Nicholas'ınki mu aman Aras'ınki muzu, çünkü Aras muzu çok seviyor. Niye muzu seviyor ben de hiçbir bilgi bilmiyorum. Muzu neden sever ki bir insan? Kendinize sorun arkadaşlar. Neyse. Böyle üst üste de koyabiliyoruz. Burada çekilin şöyle. Kızım sen çok güzel video çek çekiyorsun ya. Senden bir YouTuber olur yani. Evet vallahi olur. Benden iyi yapıyor. Sonra burada benim tabletim ve kalemi. Böyle telefonum var. Burada da ıı, Ayas'ın tableti ve şeyi var, kalemi var. Burada da böyle ayılarımız var. Üstüne oturma ayısı. Böyle. Bu da babam bana bunu almış, bana almış. Evet ben onu kızıma aldım. Bu şekilde ıı, temiz hava yağıyor. Ve böyle elimi tuttuğumda <laughs> su geliyor. Böyle rengi değişiyor. Burada çıkan en sevdiğim renk bu renk. Bak daha deminki yeşil renkti. Kapatalım şimdi boşuna gitmesin.
Evet, aferin sana kızım. Mükemmel tanıttın. Aferin ablacığım, gel bakalım. Seni bir öpeyim mi ben? Ben bir öpeceğim seni. Çok güzel yaptın. Senden bir YouTuber olur. Valla Aras'tan YouTuber olamaz gibi. Yok ya, aslında Aras'tan da bir YouTuber olur da. Yani belki. Evet evet belki. Evet oğlum öyle. Ya maalesef gerçek. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ya. Maalesef gerçeklere katlanacaksın Aras'cığım. Ya ben de istiyordum. Maalesef yani. Katlanacaksın gerçeklere. Senin bir şeyin olduğunda ben bebek gibi ağlamıyordum. Bana olmayınca, sana olunca. Yani sen, senin burada bebek olduğun anlamına geliyor Ayaz'cığım. Yani gerçeklere katlanacağız. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Uhu, pro. <laughs> Ablacığım sanki birazcık Aras'ı ağlatacak olmadı mı? Aras inşallah ağlamaz. <laughs> Ya. Hmm, ben yok, ben bir tuvalete gideyim he. Ben tuvaletim gel tuvaletim. He ağladı ya, bebek mi ne bu ya, neyse. Tuvaletimi yapayım. Bakma lan, kapat şunu. Ha? Ha. Yapayım hemen. Ağlama ablacığım. Senden de yani olamaz gibi. Belki de olur bence. Belki de sen yani <laughs> anne bir şeyler anlatamıyorum. Kelimeleri unutuyorum. Sen anlat işte. Tamam geldim. Oğluşum bak. Belki de e, Mira'dan olamaz da senden olabilir yani. Senden olmayabilir, Mira'dan olabilir. Her ihtimal var. İkinizden de olabilir ya da ikinizden de olmayabilir. Yani bu ihtimallere şey yapab ka- katlanmanız lazım. Ben de böyle ihtimallerle karşılaştım olmadığım zamanlarda. Üzülmedim, üzülmedim yani, dik durdum. Ya anne ama bana laf soktu. Ben ona üzüldüm. Tamam oğlum, git sen de ona laf sok. Yes be. Gidip bir laf sokayım da görsün gününü. Hmm, nereye gitti? Buraya saklandı kesin. Hep buraya saklandı. Yok. Buraya mı? Yoksa yoksa camdan mı atladı? Yok, atlamamış. Tövbe, nerede bu? Tak tak tak.
Dolu. Alas dolu.
İşim bitti Ayaş. Ne oldu? Hmm. Ee, Ne yapıyorsun? Sana ne? Saman ye. Salla da sümüğünü ye. Lan bu çocuk daha laf sokmayı bilmiyor. Ne konuşuyor lan? Herhalde bana laf sokmaya çalışıyor. <laughs> Laf sokamıyorsun. Ben sana salla da sümüğünü ye diyeceğim. O da Saman'ın kızıyla bir şey bir şey sen bana ne diyecektin canım benim. Daha laf sokmayı bilmiyor. <laughs> Ezik ya, ezik, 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 ezik. <laughs> Ya. <laughs> Ne oldu canım, sana bir güzel lafını soktu mu Aras? Pardon da laf sokmadı ki. <laughs> Başladı bir şeyler söylemeye, laf sokamadı. <laughs> Çok komik bir laf sokma çalışma şeyde. <laughs> Aras ağlıyor musun? Tamam tamam yok bir şey. Tamam yok bir şey, yok bir şey, ağlama. Yine mi o sana laf soktu? Oğlum konuşsana. Belli, tam sen konuşmayacağım. Evet, video kapanışını artık yavaş yavaş yapalım. Ezik ya. <laughs> Tamam Ayaz, özür dileyim. Sen de benden özür dile ama laf sokmaya çalıştın yani o kadar. Tamam. Ama bir daha bana laf sokma, tamam. Ya şunların tatlışlığına bakın arkadaşlar ya. Şimdi bakın birbirleriyle barışma anını göreceksiniz. Çok mu üzüldün ya yaptığım iş laf soktum mu için çok mu üzüldün? Evet çok üzüldüm. Bir daha böyle yapma, tamam mı? Tamam, seni eziklediğim için özür dileyim. Ve laf soktuğum için. Tamam, sorun değil. Tamam, barıştık mı? Evet barıştık. Ya siz ne tatlısınız ya. Ha, bizi mi dinliyordun sen? Siz ne tatlı bir şeysiniz. Neyse, hepinize görüşürüz Lia'larım. Lia bağırmasa mıydın? Atilla bir sus, şuraya otur. Hadi. Kapanış yapıyoruz. Happy. Baba kalk game işte. Ah işte çocuklar beni kovdu senin yüzünden.
Hepinize görüşürüz Liyalay. Liyalay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın Liyalar. Liyalay, bu arada abone olmuyorsunuz. Gördüm. Hem videoyu izliyorsunuz hem de abone olmuyorsunuz. Bak sinirleneyim. Daha deminki size de laf sokayım bak. Ha, haberiniz olsun. Neyse. Abone olun bak abone. Like da atmadın. Görüyorum bak sen sen. Hem videoyu izleyip hem de like atmıyorsun. Neyse görüşürüz Liyalar. Görüşürüz Liyalar. Görüşürüz Liyalarım. Görüşürüz Liyalar.